Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Full Net T Y T kampının denemelerine devam ediyoruz. Bu toplam altı denemeden oluşacaktı ve beşincisine geldik. O zaman hep beraber beşinciye başlayalım. Unutmadan bu denemenin P D F'sine selinhoca nokta com internet sitesinden ulaşabilir ve indirebilirsiniz. Hemen o zaman birinci soruyla başlıyoruz. Memeliler ve kuşlar sınıfında yer alan canlılarda aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak olarak gözlenmez? Akciğer solunumu yapmak ortaktır. Hem memelilerde hem de kuşlarda solunum organı akciğerdir. Farkı şudur sadece. Memelilerde alveollü akciğer varken kuşlarda hava kesesine bağlı bir akciğer vardır. B. Vücut örtüsünün tüylerle kaplı olması bu kuşun özelliğidir. Tüy dediğimiz şey kuşlarda bulunur. Memelilerde ise kıl bulunur. Dolayısıyla yanlış olan, ortak olmayan cevabımız B. Ama devam ediyoruz. Böbrekler ile idrar oluşturma. Zaten bu özellik tüm omurgalıları kapsayan bir özellik. Omurgalıların ortak özelliklerinden bir tanesi bir böbreğe sahip olması ve bu böbrek ile idrar oluşturması olacak. Vücutlarının sırt bölgesinden sinir şeridi geçmesi de yine canlının omurgalı olduğunu bize gösterecektir. Bu da çünkü omurgaya sahip olmanın tanımı aslında. İç döllenme, dış gelişme gösterme. Şimdi buna baktığınız zaman kuş olarak tabii ki ilk bunu anımsıyorsunuz. Ama memelilerin de hatırlarsak üreme şekillerine göre üç farklı, yani o yavru gelişimiyle alakalı üç farklı memeli görüyoruz. Plasentalı, keseli ve gagalı memeli. Gagalı memeliler aynı kuş gibi iç döllenme dış gelişme yapar. Yani bir yumurtaya sahiplerdir. Yavruları yumurtadan çıktıktan sonra onu sütle beslerler ve bu şekilde gelişimini tamamlatırlar. Yani gagalı memelilerde iç döllenme dış gelişme görülebilir. Dolayısıyla bu da ortak oldu ve cevabım zaten B olarak çıkmıştı. Geldim ikinci soruya. Renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik olarak aktarılmaktadır. Ailedeki tüm hasta bireyler taralı olarak verildiğine göre X bireyi ve ailesiyle ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır? Hemen taralı olanlara ve olmayanları genotiplerine yerleştirelim. Taralılar hasta. O zaman X küçük R, X küçük R. Şu da hasta bir erkek. X küçük R, Y. Hasta bir erkek. X küçük R, Y. Hasta bir erkek. X küçük R, Y. Diğerleri de bu durumda ne? Sağlam. Ama kadın olanları taşıyıcı da olabilir. X büyük R, X. X büyük R, Y. X büyük R, X. X büyük R, X. X büyük R, Y. X büyük R, Y ve X büyük R, X. Şimdi ne yapacağız? Bulmaya çalışalım. Küçük R'lerin biri anneden, Biri babadan gelir. Buradaki büyük R kesinlikle üç numaralı babadan gelir. Çünkü babadan o kıza verebileceği başka bir X kromozomu yok. O zaman küçük R nereden geldi? dört numaradan gelmiş oldu. Şu aileyi bitirdik. Şimdi gelelim diğer tarafa, yani X'in babasının tarafını bulmaya. Burada da Y kromozomu kesinlikle babasından gelir. Çünkü baba erkek çocuğuna Y vermeli. O zaman X kromozomu anneden gelecek. O zaman annede ne oldu? Taşıyıcı olmuş oldu. Şimdi bakacağız hemen. X bireyine renk körlüğü geni beş ve altı numaralı ebeveynlerinden aktarılmış. Evet, küçük R'lerin biri anneden biri babadan gelmiş. Bu doğru. iki numaralı birey renk körlüğü bakımından taşıyıcıdır. Bakıyoruz hemen. Evet, iki numara taşıyıcı çıktı mı? Çıktı. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. beş numaralı birey hastalık genini bir numaralı bireyden almıştır. beş numaralı bireyin küçük R'si kimden geldi? ikiden geldi. Babadan gelmedi. iki numaralı anneden geldi. O zaman cevap C oldu. Bu yanlış. Ama devam ediyorum. üç numaralı bireyde hastalık geni bulunmaz. Hemen bakıyoruz üçe. üçte hastalık geni var mı? Yok. O zaman bu da doğru. X birey hastalık genini dört numaralı bireyden almıştır. Şimdi bakıyorum. X bir beşten alıyor, bir de altıdan alıyor. Peki altıdaki küçük R kimden geliyor? dörtten geliyor. O halde bu da doğru olmuş oldu. Geldim üçüncü soruya. Ökaryot bir hücrede aşağıdaki zarlı organellerden hangisinde dehidrasyon sentezi yapılmaz? Sondan başlayalım. E. Endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulum küçük molekülleri birleştirerek daha büyük moleküller sentezleyebilen, yani dehidrasyon sentezi yapabilen bir organeldir. Çünkü ne yapıyor? Çeşitli moleküllerin üretimi ve salgılamasında görev yapıyor Golgi ile beraber. Dolayısıyla besin sentezinde görev aldığı için dehidrasyon sentezi yapacak. Golgi aygıtı zaten endoplazmik retikulumla beraber çalıştığı için bu da onunla beraber o sentez sürecini destekleyecek. Kloroplast ve mitokondri aslında temel görevleri bakımından bir dehidrasyon sentezi yok. Ama her ikisinin de yapısında ne var? Ribozom var ve ribozomda ne yapılıyor? Protein sentezi yapılıyor. Yani yapılarındaki ribozom nedeniyle bir protein sentez mekanizması yaptıkları için bu da olacaktır. Ama lizozom hücre içi sindirim enzimidir. Dehidrasyon değil, hidrolizden sorumludur. Bu yüzden de cevabımız D olmuş oldu. Geldim dörde. Aşağıda karasal bir ekosistemdeki besin piramidi verilmiş. Buna göre besin piramidinde üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? A'dan yukarı doğru çıkıyor. Aktarılan enerji miktarı artar demiş. Direkt yanlış. Artar değil, azalır. Çünkü kuralımız neydi? Her aşamada enerjinin sadece yüzde onunu aktarabiliyoruz. yüzde doksanı Besin hiç parçalanmayabiliyor, yani sindirilemeyebiliyor ya da ısı olarak gidebiliyor. Dolayısıyla vücuda katkı olarak baktığımız sadece yüzde onluk bir kısım kalıyor. O yüzden her seferinde aktarılan kısım da bir azalma oluyor. O yüzden cevap A. Ama devam edelim. Canlı çeşitliliği azalır çünkü dünyadaki üretici çeşitliliği ve üretici sayısı daha fazladır. Böyle olmalı ki yukarıya o besin yetebilsin diye. Canlı sayısı da aynı şekilde yine azalacaktır ki yukarısı daha az kişiden oluşmalı ki aşağısı onlara yetebilsin aslında. Vücut kütlesinin genellikle artmasını bekliyoruz. Artmama olabilir. Ama genellikle, yani sonuçta beklenmez diyor. Yani biz bunu bekleyebiliriz. Bu bir genellemedir, olur. Biyolojik birikim ise yukarı doğru çıkıldıkça artış gösterir. Çünkü canlılar yemiş oldukları canlıların bünyesinde eğer zehir varsa onun tamamını alma eğilimi göstereceklerdir ve cevabım da A olmuş oldu. Geldim beşe. Aşağıdakilerden hangisi lipidlerin canlı vücudundaki görevlerinden biri değildir? Hormon yapısına katılarak düzenleyici rol oynarlar. Bu steroidlerin görevidir. Steroid yapılı hormonlar bu şekilde oluşan hormonlardır. Mesela işte kortizol hormonu, aldosteron hormonu ya da östrojen, progesteron, testosteron hormonu gibi. Deri altında ve organ etrafında trigliserit deposu vardır. E, bu da işte trigliserit, onu da yazayım. Dolayısıyla bu da doğrudur. Karbonhidratlardan sonra enerji verici olarak kullanılırlar. Evet, bu da yine trigliseritten bahsediyor burada. Enerji vericidirler ama o ilk tercih değiller, ikinci tercih olarak kullanılıyor. Hücre zar yapısına katılmak fosfolipitlerin, bir de steroidlerin görevidir. Örneğin steroidlerden kolesterol hücre zar yapısına katılabilmekte. Enzim yapısına katılarak aktivasyon enerjisini düşürmek yok. Hiçbir enzim yağ yapısında değildir. O halde yağdan oluşan bir enzim olmadığına göre cevabım E olmuş oldu. Geldim son soruya. Aşağıdaki eşeysiz üreme çeşitlerinin hangisinde oluşan yavru ile ana canlı arasındaki genetik farklılık olması beklenir? Amibin bölünerek üremesi. Mutasyon yoksa farklılık olmasını beklemiyorum çünkü bölünerek üreme iki yeni kopya oluşturur. Maya mantarının tomurcuklanması. Bunun da temelinde mitoz bölünme vardır. Mutasyon yoksa farklılık olmasını beklemem. Aşılama bir vejetatif üremedir ve vejetatif üreme sırasında mitoz bölünme kullanılır. O zaman mutasyon yoksa farklılık olması beklemiyorum. Eğrelti otunun sporla üremesi. Spor bir üreme hücresidir ancak eğrelti otlarında spor mayoz bölünme ile üretilir. Dolayısıyla mayoz nedeniyle sporlar birbirinden farklı olacak. Bu yüzden sporların çimlenmesiyle oluşan bitki de ana canlıdan farklı bir bitki olmuş olacak. Bu durumda cevabım D olmuş oldu. Ama E'ye de bakıyorum. Deniz yıldızının rejenerasyon ile üremesi. Rejenerasyon mitoz bölünme ile olan bir üreme şeklidir. Dolayısıyla o rejenerasyon sırasında mitoz nedeniyle herhangi bir çeşitlilik oluşmayacaktır. Ve böylelikle cevabımız zaten D olarak çıkmıştı. Evet arkadaşlar, beşinci T Y T denemesinin de sonuna geldik. Umarım buradaki soruları yapabilmiş ve denemeyi beğenmişsinizdir. Bir sonraki yani son T Y T altıncı full net denemesiyle Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.